Şu gördüğünüz çiftliğimizi adam etmeye çalışıyoruz. Geçen bölüm tren hattını çekmiştik. Bakın buradan cuf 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 diyerek geçiyor. Harika bir tren hattı yaptık. Onun dışında burada yavru fillerimiz var. Aşağıda gene fillerimizin eşleri, çocukları vesaire var. Zaten bir tane erkek filimiz var. O da bu galiba. Burası bizim işte hayvanat bahçemiz. Şu gördüğünüz güzel mekan. Bilet fiyatlarını 30 dolardan 10 dolara düşürdüm. Rağbet olması ve o rağbetin artması açısından. Şöyle şuraya doğru da gitmek istiyorum. Sağ tarafta şöyle gördüğünüz bölgede bizonların habitatı var. Şöyle bir beyaz bir bizonumuz var. Bizonlarımız utangaç hayvanlarmış. Mahcup oluyorlarmış hayvan insanları gördükçe. Hoşlanmıyorlarmış. Burada timsahlarımızla ilgili bir bilgi paneli var ve karşıya doğru timsahlarımızla ilgili bilgileri şöyle görebilir. Etraf seyredebilirsiniz. Bebek gibi bir habitat anlayacağınız. Buradan şuradan bir tali yol gidiyor. Bu tali yolda buharlı trene binmek için insanların kullanma alanı. Bu treni burada değil de şu yol üzerinde yapsaydım eminim 2-3 kat fazladan binen kişi olacaktı. Şurada bir personelimiz var. Bilet personelimiz. Tatlı bir insan kendisi. Merhabalar, kolay gelsin.